Sen onuruydun Türkiye'nin, şimdiki gençler senin neferin. Yıkılmaz kalesiydin devrimi, sen hiç ölmedin. Hala korku salıyorsun zalimlere, korkuyor klanlar, kompradorlar destekliyorsa işçiler, memurlar hep alıyor seni yoldaşlar. Ben böyle gün görmedim. Ay gördüm Allah, ay gördüm Allah, ay gördüm Allah. Ay dolandı, ay deli gönlüm, ölüm şaşırdı menzilini. Yemyeşil bir ay gökte dağılıyordu. Haliç'te bir vapuru vurdular dört kişi. Dört bıçak çekip vurdular dört kişi. Olaydı yar olaydı, yar bade dolduraydı. Benim bu deli gönlüm için kanun icat olaydı. Şişeler, lingo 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 ley, şişeler, lingo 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 şişeler. Rakımı içtin sen bensiz, çamura mı düştün edepsiz? Rakımı içtin sen bensiz, çamura mı düştün eydensiz? Yar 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 aman. Giydiğim atlas, iğneler batmaz. Yar bensiz yatmaz, Hacı Cavcav oh canıma değsin. Şişeler, lingo lingo şişeler, çamura mı düştün eydensiz? Rakımı içtin edepsiz, yar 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 aman. Akşam olanda bade dolanda, akşam olanda bade dolanda, kollarında öldür akşam olanda, akşam olanda mumlar yananda, akşam olanda bade dolanda. Umudun adını kan.